Kandil, etekleri seyrek meşe ağaçları ve otlarla kaplı, dorukları ise kar ve buzullarla. Yüksekliği tam üç bin altı yüz on bir metre.
Kandil'in hemen güneye bakan tarafındayız. Heybet Sultan'dayız. Bu yolda Kandil'e çıkan yollardan sadece birisi.
Buralara ulaşmak zor, özellikle gazeteciler için. En çok da Türk gazeteciler için. Buraya ulaşmak için Süleymaniye'den geçmek gerekiyor. Bölge Barzani'nin değil, Irak Devlet Başkanı Talabani'nin liderliğindeki K Y B'nin kontrolünde.
Şu anda Çuvarkurnar kasabasından geçiyoruz. Ranya'ya doğru gidiyoruz, yani Kandil'in hemen güney kesimine.
Ranya, Türkiye'nin terörle mücadelesi açısından stratejik bir kasaba. Örneğin Abdullah Gül'ün Dışişleri Bakanlığı döneminde Irak Başbakanı Maliki'ye ve Dışişleri Bakanı Zebari'ye verdiği kırmızı dosyada önemli bir yer tutuyor. Çok önemli istihbari bilgilerin yer aldığı dosyada Ranya kasabasından örgütün gıda maddelerinin sağlandığı en önemli yer olarak söz ediliyor.
Burası o kırmızı dosyada adı geçen Ranya kasabası. Kandil Dağı'nın güneyden başlangıcı.
Ranya adının geçtiği bir başka dokümanda Uluslararası Stratejik Araştırmalar Kurumu'nun Kuzey Irak raporu. Sınır ötesi operasyonun etkilerinin ve sonuçlarının anlatıldığı raporda Ranya kasabasının P K K'nın en önemli lojistik kaynaklarından biri olduğuna dikkat çekiliyor. Peki gerçekten öyle mi? Ranyalılar bu iddiaları nasıl karşılıyor?
Kandil merkeze uzaklığımız buradan en fazla bir saat. Ama nasıl yardım gittiğini bilmiyoruz.
نازانم بالضبط.
Yardımın nasıl gittiğini bilmiyorum.
بەو.
Ranyalıların ağzından hep aynı cevaplar çıkıyor. Biri hariç. Onun sözleri kırmızı dosyada ve raporda yazanları doğruluyor.
Kandil'de bir sürü P K K'lı var. Yemek olmadan nasıl yaşasınlar?
Peki onlar mı gelip alıyorlar, buradan mı gönderiliyor onlara?
Valla onlar alıp götürüyorlardı. Yoksa nasıl yaşayacaklar orada?
Yani Kandil'e Süleymaniye tarafından giden yardımlar hala devam ediyor. Ranya çarşısında genellikle Türk malları satılıyor. Bunun anlamı açık. Kandil'deki teröristler de Türkiye'den gelen ürünlerle besleniyor. Ve Ranya'nın güneydoğusu, Sengeser bölgesi. Kandil'de teröristlerin barındığı noktadan önceki son yerleşim yeri.
Sengeser bölgesindeyiz şu anda. Kandil'e önemli ölçüde lojistik desteğin gittiği iddia edilen yerlerden birisi de burası.
Biraz ileride de K Y B'nin son kontrol noktası, onun da ilerisinde P K K'nın kontrol noktası var. Bu noktalardan Türk televizyoncuların geçişine izin verilmiyor. Kameramız kapattırılıyor. O andan sonra yolda kontrol yapan P K K'lıları görüyoruz ama görüntüleyemiyoruz. Ve kayda geçiremediğimiz ama tanıklık ettiğimiz görüntülerden de anlaşılıyor ki Kandil'de hala P K K'nın hükmü sürüyor.